Ben yüzüğü geri verdim. Her neyse hemen hazırlanmalısın yoksa işe geç kalacaksın.
İş mi? Delirdin mi sen? Ben işe gitmiyorum. Uzun bir tatil yapmak istiyorum. Evde keyif yapacağım. Dinlenmem lazım. Ne oldu? Sen de benimle tatil yapmak istemez misin?
Evet, çok güzel olur tabii.
Aa,
Hadi kalk hazırlan hadi.
sürekli bir şey atıyorsun. Tamam artık atma.
Baba kız ikiniz de delirttiniz beni. Natasha okula gitmek istemiyor, sen de işe.
İyi tamam.
Hepinizi nasıl hazırlayacağım, nasıl uğraşacağım sizinle?
Tamam.
Bak Priyali, sana daha önce de söyledim değil mi? Evli bir adama aşık olursan işte bu şekilde oluyor. Lütfen, lütfen ağlama. Olur mu? Bak lütfen. Gel, gel şuraya otur biraz. Gel hadi otur. Otur lütfen. Otur. Hadi. Su iç biraz. Al bakalım. Harika al. Evet. Evet. Aferin sana. Bak olan oldu artık ve bunu değiştiremeyiz öyle değil mi? Lütfen şimdi ağlama. Olur mu?
Manprit, ailemle tanışmanı istiyorum lütfen.
Priyali, onlarla tanışamam ben. Lütfen bak anla beni. Bana sorular soracaklar. Ben nasıl cevap vereceğim onlara? Ha? Bunu yapamam.
Lütfen Manprit. Benim için tanış onlarla. Böylece sakinleşirler lütfen.
Tamam, tamam sen yeter ki ağlama olur mu lütfen? Bak çok istiyorsan onlarla tanışırım. Sorun değil. Ama yani ailen bana soru sorarsa onlara nasıl cevap vereceğim onu bilmiyorum. Yani kızlarının sevdiği adamın evli olduğunu duyunca ne yapacaklar söyler misin ha? Yani karımdan ayrılmam için bana zaman mı tanıyacaklar? Yani iyi ama bunları yapmak istesem bile çok fazla zamana ihtiyacım olacak. Yani her şey yoluna girecek, merak etme.
Demek Manfred böyle şeyler düşünüyor. Benden ayrılmayı planlıyor.
Tanya kızım.
Günaydın anne.
Günaydın canım. Peki Natasha nerede?
Banyo yapmaya gitti anneciğim.
Güzel. Kızım, senin saçını kim taradı?
Tanuca anne taradı.
Ne? Ona neden Tanuca anne diyorsun? Hı? Kızım, o senin annen değil ki. Senin bir tane annen var, o da benim.
Hayır, eğer Natasha benim babama baba diyorsa ben neden onun annesine anne diyemiyorum? Natasha iki babası olduğu için çok şanslı olduğunu düşünüyor. O zaman ben de şanslıyım çünkü iki annem var.
Hayır. Böyle bir şansa ihtiyacın yok. Senin bir tane annen var, o da benim. Bundan sonra ona asla anne demeyeceksin. Tamam mı? Yoksa annen sana çok kızar.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Ahana neden bu saatte buraya gelmiş? Çok sinirli. Herhalde bir şey oldu. Ahana hoş geldin. Ne oldu? İşin mi var?
Hayır, yoktu.
Neden? Çok sinirli. Ufaklık onu çok üzüyor. Yine bir şey yaptı herhalde.
Tanya, siz dün akşam Natasha ile Aydede'ye dua ediyordunuz, değil mi? Babanla Tanuca'yı birleştirmesi için. Ama bu imkansız. Onlar asla beraber olamaz. Bir daha böyle dualar etmeyin, olur mu?
Ama herkes onların birleşmesi gerektiğini söylüyor.
Onlar yanlış düşünüyor.
Hayır, sen yanlış düşünüyorsun.
Şimdi... Özür dilerim kızım, özür dilerim.
Büyüklere yardım etmekten yorulunur mu hiç? Asla.
Babaanne, annem nerede?
Ha, annen mi?
Ne oldu Tanya? Niye ağlıyorsun sen?
Kötü bir rüya gördüm de.
Kötü bir rüya mı gördün? Ama onun rüya olduğunu biliyorsun. Kötü rüyalar hiçbir zaman gerçek olmaz. Kötü rüya gördüğün zaman beni çağır. Ben de rüyana girer ve seni korkutanları kovalarım, olur mu? Onlara babanın Rishi Singh Bedi olduğunu söylerim. Çünkü o ünlü bir boksör ve yumruğunu salladığı anda herkes kaçar. Hadi bakalım, işte böyle. Şimdi gül, tamam mı? Hadi. Aferin sana. Gel yanıma otur.
Dinle dur.
Günaydın efendim.
Günaydın. Benim bölümümde ne işi var?
Abi kız benim sekreterim.
Aa evet, doğru. Tamamdır. Mesajları onlara yolladın mı? Ne oldu? Ne oldu? Sinirli misin sen?
<coughs> Yok, sinirli değilim. <laughs> Her şey yolunda abi.
Çeneni mi kırdı?
Ne? Bu kız mı?
Ahana.
Ahana mı? Ahana...
Evet.
Ahana ofise mi geldi diyorsun? Nasıl yani?
Evet, dışarıda gördüm.
Dışarıda mı gördün?
Sana mı geldi?
Hayır.
Çok sinirliydi ve çok sert cevap verdi. Normal değildi.
Neden sinirliydi? Bir şey dedi mi?
Bir şey söylemeden gitti. Bence her şeyi bırak, git gönlünü al.
Tamam, tamam abi, hemen geliyorum ben, tamam.
Hadi sakin ol. Kim bilir yine ne yaptı. Aman.
Bence ikiniz de birbirinize bir şans daha vermelisiniz. Bayan Tanuca, yarından itibaren Bay Bedi'nin evinde kalacaksınız. Mahkeme boşanma talebinizi reddetmiştir.
İçin rahat etsin diye söylüyorum. Aklında bir şey kalmasın. Eğer Tanuca biriyle evlenirse o zaman ben de seninle evlenirim.
Her şey bitti. Ben de şimdi her şeyi bitireceğim. Sen benim elimden mutluluğumu aldın. Ben de şimdi senin mutluluğunu alacağım. Ben yanlış bir şey yapmadım. Yaptığım her şey doğruydu. Ben bu evdeki herkese hizmet ettim. Herkesi sevdim. Herkese çok iyi davrandım çünkü Rishi'yi kazanırım sandım. Onu kazanacağım. Rishi benim olacak. Evet Tanuca. Sen gitmelisin. Tanuca olmazsa her şey biter. Evet. Tanuca, sen ölmelisin. Öleceksin.
Ahana? Senin neyin var? Neden bu kadar sessizsin? Niye üzgünsün? Bir şey mi oldu?
Ahana! Ofise gelince neden beni görmedin?
İşte benim sorunum bu.
Sorun ben miyim? Ahana bak dur. Ahana dur diyorum. Ahana beni dinle. Ahana ne oldu? Beni dinle. En azından beni dinle. Neden kızdığını söyle bari. Ahana, Ahana bak lütfen lütfen. Bak bana bak. Neden kızgınsın lütfen? Neden sinirlisin? Sağlığın için çok zararlı bunlar. Yapma bak. Öfkeni içinden çıkarman lazım. Lütfen Ahana. Lütfen. Bari ofise neden geldiğini söyle bana. İşin mi var da? Ne oldu? Hı?
Neden? Kötü mü hissettin?
Hayır, neden kötü hissedeyim? Orası senin de ofisin. İstediğin zaman gelebilirsin. Bana haber vermediğin için üzüldüm. Hepsi bu.
Öyle mi?
Ha?
Üzüldün yani, öyle mi? Yoksa sevindin mi acaba? Düşünelim. Geldiğimi bilsen o kadınla beraber olamazdın, değil mi?
Sen kimden bahsediyorsun? Ne diyorsun sen? Ben neden kızgın olduğunu öğrenmeye çalışıyorum ama sen bir şeyler söyleyip duruyorsun. Bana bak, istemiyorsan söyleme. Benim için hiç sorun değil, tamam mı? Sakinleşip sinirin geçtiğinde bana söylersin o zaman. O zamana kadar ben şimdi gidiyorum.
Vay canına. Hiç utanma kalmadı sende, değil mi?
Utanma mı? Ne? Ahana dur. Ahana ne diyorsun sen? Ahana beni dinle. Utanman falan yok diyerek ne demek istiyorsun? Açıkla bana. Ne dediğini bilmek istiyorum.
Dokunma bana.
Bak dokunmuyorum ama ne demek istediğini söyle.
Dokunma.
Tamam tamam dokunmuyorum, söyle. Sorun nedir? Söylemek istemiyorsan ben de duymak istemiyorum. Ama bugünden sonra hayatını yalnız başına yaşarsın. Bunu bilmiş ol, tamam mı? Ne istersen yap. Çünkü ben öyle yapacağım. Canım ne istiyorsa onu yapacağım, tamam mı? Eğer seninle kalmamı istemiyorsan o zaman onu da yaparım ben. Sorun değil. Gidiyorum.
Aynen öyle. Sen de bunu istiyorsun zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.